Bence bir de başka bir grup var. Onlar belki biohacker sayılmaz ama evlerine bir sürü şey alıyorlar. Kırmızı ışık cihazları, saunalar, şunlar bunlar ve bunları yaptıkları için çok sağlıklı oldukları yanılgısına kapılıyorlar. Oysa senin gibi doktorları ya da bizim tanıştığımız Longevity Docs zirvesindeki diğer doktorlar gibi yol gösteren biri yok. Görünüşte fit oldukları, gözle görülür bir sağlık sorunları olmadığı için bu ürünlerin onları uzun vadede hayatta tutacağını sanıyorlar.
Evet ve bu gerçekten sorunlu bir durum değil mi? Sonuçta her şey kişiye özel olmalı, verilere dayanmalı. Düşünsene kaç kişi keto diyeti hakkında bir şeyler okuyup hemen başlıyor ama sonunda kalp hastalığına yakalanıyor. Bunu podcastlerde duymazsınız ama biz klinikte görüyoruz. Test yaptırmadıkları için aslında kendilerine uygun olmayan beslenme yöntemlerini seçiyorlar ve kararları kendi başlarına veriyorlar. Kırmızı et herkese iyi gelmez. Mesela ApoE genin varsa sana iyi gelmez. Kolesterolün yükselir, kötü kolesterolün artar. Özellikle metilasyon bozukluğun varsa hiç iyi değildir. Çünkü homosistein seviyen yükselir. Bu ikisi birleştiğinde damar hastalıkları için tam bir yangın gibidir. Kalp krizi ve felç riskini artar. Biohacking topluluğu bunlardan hiç bahsetmiyor. Sadece bilime bakıyorlar ve herkes için aynı şey geçerliymiş gibi davranıyorlar. Oysa öyle değil. Bir doktor olarak benim sorumluluğum da bunu söylemek. Klinik muayenelerimde gördüğüm şey şu, tek bir yaklaşım herkese uymaz. Evet, infrared sauna, bunların bazıları gerçekten faydalı olabilir ama longevity açısından sana çok büyük bir katkı sağlayacak mı? İşte bu noktada wellness sektörünün pazarlama mesajlarını biraz dengelemek gerekiyor. İnsanların şunu anlaması lazım. Eğer sağlık tavsiyesini bir pazarlamacıdan alıyorsan yanlış yapıyorsun. Bir doktora git, kan tahlillerini yaptır, kişiye özel bir strateji oluştur ve kanında çıkan sorunları çöz. Ancak bunun üzerine wellness uygulamalarını ekleyebilirsin, saunaya gidebilirsin, biraz kırmızı ışık terapisi yapabilirsin. Bunlar güzel ama önce temel değerlerin kontrol edilmeli. En önemli sistemlerin sağlıklı çalıştığından emin olmalısın. Çünkü aksi takdirde ileride ciddi hastalıklara yol açabilecek çok önemli bir şeyi gözden kaçırabilirsin. Kanser taraması yaptırın. İnsanların her 3 yılda bir kanser taraması yaptırması gerekiyor çünkü maruz kaldığımız oksidatif stres belirli bir düzeyde kanserleşme değişimlerini tetikliyor. Kanser vakaları artıyor. Düzenli kanser taraması yaptırıyor musun? Artık kan testleri var. Bu testlerle 70'in üzerinde kanser türünü taramak mümkün. Kanda dolaşan tümör hücrelerini, yani kanserleşmenin hücresel seviyedeki en erken izlerini gösterebiliyor. Bunu birkaç yılda bir, özellikle de 45 yaşından sonra yaptırmak bence çok önemli.
Gerçekten sana longevity sağlayacak şeyler bunlar. Düzenli olarak kontrol yaptırırsan değişiklikleri çok daha erken fark edersin ve onları gidermek için yapılacak müdahaleler çok daha kolay ve sorunsuz olur. Longevity benim için bir doktor olarak bu hastalıkları ya hiç ortaya çıkmadan önlemek ya da çok daha erken teşhis ederek basit yöntemlerle ortadan kaldırmak ve böylece insanları daha uzun süre sağlıklı tutmak demek. Şunu bilmelisin ki eğer bu kontrolleri yaptırmıyorsan ama infrared sauna, kırmızı ışık gibi şeyler yapıyorsan o hastalıklar ilerlemeye devam eder. Açık söyleyeyim, kanda dolaşan tümör hücrelerin varsa yine de kansere yakalanırsın. Belirtilerini kontrol etmediğin sürece damar hastalıkları yine gelişir, kalp krizleri ve felçler yine olur. Bu teknolojiler hastalıkları daha hızlı ilerletiyor demiyorum. Hayır, mesele hedefe yönelik ve akıllıca hareket etmiyor olmamak. Lütfen kendinizi kandırmayın. Sadece bu cihazlara sahip olup kullanmanız sizi sağlıklı yapmaz. Benim söylemek istediğim şu: wellness başka, sağlık başka şeydir.
Gerçekten çok iyi bir açıklamaydı çünkü biz bu podcastlerde farklı bilim insanlarını konuk ediyoruz ve her biri başka bir yaklaşımı savunuyor. Belli bir parametreden yola çıkıp onu değiştirmeye çalışıyor. Mesela Valter Longo'nun yaklaşımı ketojenik diyetten farklı ya da bir başkası da vejetaryen diyetten farklı. Sonra bana sürekli biz hangisini takip edeceğiz diye mesajlar geliyor. Ben de diyorum ki size bunların hepsini fikir vermesi için aktarıyorum. Evet, pek çok seçenek ve imkan var ama mutlaka bir doktorunuz olmalı. Benim de sık sık söylediğim bir şey var. Dışarıdan bakıldığında sanki kendi üzerimde her şeyi deniyormuşum gibi görünebilirim. Ama aslında çok değerli doktorların gözetimindeyim. Mesela Doktor Elizabeth Yort hangi takviyeyi alacağımı, hangisini almayacağımı, hangi peptidi kullanacağımı o belirliyor. Ya dışarıdan bakan biri, o her şeyi yapıyor, bir sürü takviye kullanıyor diye düşünebilir. Ama işin aslı şu ki tüm bunlar detaylı testlere dayanıyor. Hem de sıradan testler değil, bizim yaptığımız testler çok daha kapsamlı, neredeyse olağanüstü bir seviyede.